Eller giderken Fizan'a aya, biz kaldık kardeşim yollarda yaya. Gelene ağam de, gidene paşa. Tak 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 tak, olduk matrak. Senden çok içtik kardeş, buyur buradan yak. Tak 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 tak, olduk matrak. Senden çok içtik kardeş, buyur buradan yak. Arkadaşlar, oyun havalarının solfej videoları için videolarımıza beğeni bırakmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirimler zilini açarak bizlere destek verebilir. En yeni çalışmalarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Takipte kalın. Hayırlı günler.